Merhaba arkadaşlar. Bugün birinci dereceden bir bilinmeyen denklemleri göreceğiz. A, B, C gibi üç tane reel sayı alıyorum ve A'nın sıfırdan farklı olduğunu düşünüyorum. Bu şekilde A X artı B eşittir C şeklinde yazdığımız ifadeleri biz birinci dereceden bir bilinmeyen denklemler diyoruz. Burada A'nın sıfırdan farklı olması çok önemli. Çünkü eğer A'ya sıfır verdiğiniz zaman buradaki ifade bir denklem oluşturmuyor. Bu denklemin bir çözüm kümesi var elbette. Bu çözüm kümesinin e, sağlayan x değerleri de denklemin kökü diyoruz arkadaşlar. Bir de e, birinci dereceden bir bilinmeyen denklemler veya e, rasyonel denklemlerde paydayı sıfır yapan x değerleri olabilir. Bu x değerleri çözüm kümesine kesinlikle alınmaz. Çünkü payda sıfır olduğu zaman tanımsızdır. Şimdi e, sevgili arkadaşlar, birinci dereceden bir bilinmeyen denklemlerde e, bazı durumlar var. Onları görelim. Şimdi A X artı B eşittir C e, eş, ifadesinde A'nın sıfır olduğunu varsayalım. Şimdi biraz evvel e, dediğim gibi A'ya sıfır verirsek bu bir kere birinci dereceden bir denklem olmuyor. B eşittir C gibi bir şey karşımıza çıkar. Ama burada da B C'ye eşit ise o zaman X'e ne verirseniz verin, X'e ne verirseniz verin bu denk eşitsizlik her zaman sağlar demektir. Çünkü e, sonuçta siz X'e iki de verseniz, üç de verseniz A sıfır olduğu için burası gidecektir ve B eşittir C kalacaktır. Ee, eğer B de C'ye eşitse o zaman bu ifadenin sonsuz çözümü vardır diyoruz. Peki A'nın sıfır olduğunu fakat B'nin de C'ye eşit olmadığını düşünelim. E şimdi biz burada B eşittir C, eğer A'ya sıfır verirsek B eşittir C çıkıyor. Ama B de C'ye eşit değilse o zaman burada bir çelişki meydana geldiği için o zaman hiçbir zaman X değerini bulamayız demektir. Ve dolayısıyla da çözüm kümesi boş kümedir. Bu böyle bir denklemin çözüm kümesinin olabilmesi için tanımda da söylediğimiz gibi A'nın sıfırdan farklı olması gerekir. A sıfırdan farklı ise A X artı B eşittir C ifadesinde B'yi karşı tarafa atıp A X eşittir C eksi B şeklinde yazıp artık buradaki ifade neyse daha sonra da her tarafı A'ya gönül rahatlığıyla bölüp X'in değerini bulabiliriz arkadaşlar. Bakın burada C eksi B, B bölü A'da e, ifadesinde A paydada olmuş oluyor ve A sıfırdan farklı olduğu için de buradaki ifade anlamlı bir ifade karşımıza gelmiş oluyor.
Şimdi alıştırmalarımıza geçelim. beş çarpı x eksi bir eksi iki x artı on üç eşittir üç x artı sekiz denklemin çözüm kümesini bulunuz diye sormuş. Şimdi açalım bakalım. beş x eksi beş eksi iki x artı on üç eşittir üç x artı sekiz. Buradan bakın beş x eksi iki x üç x yapar. Eksi beş artı on üç eşit artı sekiz eşittir üç x artı sekiz geldi. Bakın dikkat edin. üç x bu tarafa geldiği zaman birbirlerini götürürler. Burada ne kaldı? sekiz eşittir sekiz kaldı. İşte bakın biraz evvel demeye çalıştığımız olay burada karşımıza geldi. Yani x'ler birbirini götürdü. B ve C gibi dediğimiz iki ifade birbirine eşit çıktı. E bu durumda bunun manası nedir? Siz x'e ne verirseniz verin bu x'ler birbirini götürecek ve sonuçta da her zaman bir eşitlik çıkacak demektir. Bunun çözüm kümesi de reel sayılardır arkadaşlar. İkinci sorumuza gelelim. iki a eksi üç x artı yedi eşittir beş x artı b denkleminin çözümsüz olması için a ve b ne olmalıdır diye sormuş arkadaşlar. Çözümsüz demek de neyi kastediyor? Ee, yani x'ler birbirini götürecek. Bakın şurada e, şu ifade ile şu ifadenin aynı olduğunu düşünürseniz, yani iki a eksi üç eşittir beş diye yazarsam iki a eşittir sekiz, a buradan ne çıkar? dört. Şimdi e, yedi eşittir b dersek arkadaşlar, biraz evvelki yaptığımız örnek gibi bu durumda sonsuz çözümü olan bir örnek yapmış gibi oluruz. Halbuki burada çözümsüz olmasını istiyor. O zaman b'nin de yediden farklı olması gerekir. Zaten a ve b ne olmalıdır diye sormuş. Arkadaşlar a dört olmalıdır, b de yedi olmamalıdır çözümsüz olması için. Üçüncü sorumuza gelelim. Denkleminin sonsuz çözümü olması için m ve n ne olmalıdır diye bir e, denklem var arkadaşlar. Sonsuz çözümünün olması için işte biraz evvel dediğimiz e, şeyleri yapıyoruz. Şu ifade ile bu ifade birbirine eşit olması lazım ki x'ler birbirini yok etsin. M eksi üç eşittir dokuz. Buradan da m eşittir on iki çıkar. Ee, diğer sayılara bakalım. iki n eksi beş eşittir yedi olmalı. Ee, böylece iki n eşittir on iki, n eşittir altı olmalıdır arkadaşlar. Bu şekilde iki denklem birbirine eşit olunca da sonsuz çözümü olan bir denklem elde etmiş oluruz.
Şimdi bunların dışında başka ne gibi alıştırmalarımız olabilir? Örneğin beş x artı bir eşittir iki çarpı x üzeri n kare eksi iki n artı bir ifadesinin birinci dereceden bir bilinmeyen denklem olabilmesi için n yerine hangi sayılar gelmelidir diye sormuş. Şimdi sevgili arkadaşlar bu denklemde bakınız beş x artı bir demişiz. Zaten burada bir birinci derece var. Şimdi burada demek ki x'in üzerindeki n kare eksi iki n artı bir sayısı sıfır da olabilir. Veya n kare eksi iki n artı bir ifadesi bir de olabilir. Ama burası hiçbir zaman iki, üç gibi sayılar alamaz. Çünkü o zaman birinci dereceden olmaz, ikinci, üçüncü dereceden olur. Şimdi şu ifadeye dikkat edin. N kare eksi iki n artı bir. Bu zaten n eksi birin parantez karesi olacağından n eşittir birdir. Böylece n'in bir değerini bulmuş olduk. Buraya bakalım. İkinci durumda da birler birbirini götürdü. N kare eksi iki n eşittir sıfır kaldı. N kare eksi iki n eşittir sıfır. Bunu da n parantezden alacak olursak n eksi iki eşittir sıfır olur. N eşittir sıfır, n eşittir iki olur arkadaşlar. Demek ki bu durumda üç tane n değeri olacaktır. Bir başka sorumuza gelelim. X artı bir bölü üç eksi beş eksi iki x bölü dört eşittir x eksi bir denkleminin çözüm kümesini bulun denmiş. E burada öncelikle payda eşitleyerek işe başlıyorum. Bura dört, bura üç. Şunun paydası bir, burayı da on iki ile çarparsak e, paydaların hepsini yok etmiş olabiliriz. Buradan ne olur? dört x artı dört. üç kere beş on beş. Yalnız şuradaki eksiye çok dikkat edin. Eksi on beş artı altı x e, bölü on iki. Biraz tefsirli bir şekilde yazayım. on iki x eksi on iki bölü on iki. Bakınız buradaki on ikiler birbirlerini götürdü. dört x artı altı x ne yapar? on x eksi on bir eşittir on iki x eksi on iki. on x buraya eksi olarak geçeceğinden burada iki x kalır. Eksi on iki artı on iki olarak geçer. Dolayısıyla burada da bir kalır. Her tarafı da ikiye böldüğümüz zaman bakın x eşittir bir bölü iki bulursunuz. Altıncı sorumuzda beş x eksi a bölü iki eksi x eksi dört eksi yedi x bölü x eksi iki eşittir bir denkleminin bir kökü beş ise a nedir diye sormuş. Şimdi burada yalnız şunu söylemek gerekiyor tabii ki. Bu denklem x değişkenine göre x değişkenine göre düzenlenmiş. E, dolayısıyla arkadaşlar x değişkenine göre düzenlenmişse bir kökü de beş ise demek ki x yerine beş yazacağız. Eğer a değişkenine göre düzenlenmişse ve kökü beş ise diyorsak o zaman a'ya beş yazmamız lazımdı. Tabii ki sorudan anlaşılacağı üzere a'yı soruyorsak demek ki x yerine beş yazmamız e, gayet mantıklı olacaktır. beş kere beş yirmi beş eksi a bölü iki eksi beşten eksi üç yapar.
Eksi dört eksi beş kere de otuz beş bölü beş eksi iki gene üç yapar. Burada paydaların eşit olduğunu görüyorsunuz. Şu eksiyi yukarı dağıtayım. Eksi yirmi beş artı a, e, paydanın üç olduğunu şöyle gösterelim. Eksi dört artı otuz beş eşittir bir. Bu şekilde yazayım. Burada arkadaşlar eksi yirmi beş, eksi dört daha eksi yirmi dokuz artı otuz beş altı yapar. Yani yan, yukarıdaki ifade a artı altı eşittir. Şuradan da içler dışlar çarpımından üç, a'yı da buradan eksi üç buluruz. Yedinci sorumuzda bir test sorusu gibi bir soru var arkadaşlar. Herhangi bir işlem yapmadan hemen bulabileceğimiz bir soru. Soruya dikkat edin. bir bölü x artı bir bölü x eksi bir eşittir iki bölü x eksi iki eksi beş bölü beş eksi x denklemi veriliyor. De aşağıdaki sayılardan hangisi bu denklemin bir kökü olabilir diye sormuş sevgili arkadaşlar. Bakınız burada size tanımda yazdırdığım bir şey vardı hatırlarsanız. Payda hiçbir zaman sıfır olamaz demiştik. Sıfır yapan değerler çözüm kümesi olarak alınmaz demiştik. A şıkkına dikkat edin. Burada beş eksi x var. Yani burayı sıfır yapan değer beş. O yüzden A'yı alamayız. B eşittir iki demiş. O da burayı sıfır yapıyor. Onu da alamayız. C eşittir bir. C şıkkında bir demiş. Onu da alamayız. Bakın burada sıfır yapıyor. Burayı D'yi de alamayız. O yüzden doğru cevap Edirne olur sevgili arkadaşlar. Sekizinci sorumuzda sevgili arkadaşlar paydada değişkenler olan bir denklem verilmiş. Şöyle yapalım. Şuradaki bakın bir eksi x paydasına sahip iki tane ifade var. Onları bir tarafa toplayalım. iki bölü x artı bir eşittir bir bölü bir eksi x eksi üç bölü bir eksi x şeklinde yazalım. Bu durumda burası ne olacaktır arkadaşlar? Eksi iki bölü bir eksi x eşitliğin bu tarafında da iki bölü x artı bir var. Bakın fark ettiyseniz eğer şuradaki ikiler normal sayılar olduğu için birbirlerini götürebilirler. Ee, eksi kalan önce bir yazalım. Ondan sonra soruya çözümüne devam edeceğim. Eksi bir bölü bir eksi x. Bakın gene içler dışlar çarpımı yaptığımızı varsayalım. O zaman buradan eksi x eksi bir eşittir bir eksi x olur. Bakın burada arkadaşlar eksi x'ler birbirini götürdü. E, eksi bir eşittir bir çıktı. Eksi bir bire eşit midir? Değildir. Eğer eşit olsaydı çözüm kümesi reel sayı olacaktı. Ama eşit olmadığı için hiçbir zaman çözüm kümesi bulamayacağız demektir. O yüzden de çözüm kümesi boş kümedir.
Dokuzuncu sorumuzda e, iki tane tam kare ifadenin toplamı biçiminde bir soru sorulmuş arkadaşlar. Bakın buraya dikkat edin. E, x artı ikinin karesi artı iki y eksi üçün karesi eşittir sıfır. Burada dikkat edeceğiniz husus şudur sevgili arkadaşlar. Kareleri alınmış ifadelerin toplamı sıfırsa, yani negatif olmayan iki ifadenin toplamı sıfırsa arkadaşlar, e, burada mecburen e, ikisi de sıfır olmak zorunda. Dolayısıyla x eşittir eksi iki olmak zorunda. Buradan da iki y eşittir üç olmak zorunda sevgili arkadaşlar. E, bu durumda e, on üzeri x artı iki y demiş. on üzeri x yerine eksi iki, iki y yerine de üç yazabiliriz. Çarpı beş üzeri xy demiş. Şuradan y'yi bulalım. Y dediğimiz üç bölü iki, üç bölü iki. E, burada x çarpı y'yi bulacağımıza göre e, eksi iki çarpı üç bölü iki, ikiler birbirini götürür. Eksi üç çıkar. Demek ki burada da beş üzeri eksi üç yazacakmışız. E, eksi iki artı üç bir olur. on üzeri birden on. beş üzeri eksi üç de bir bölü beş üzeri üç olur. Yani bu da arkadaşlar beş üzeri üç yüz yirmi beş olur. on bölü yüz yirmi beş sadeleştirdiğiniz zaman da her tarafı beşe bölerseniz iki bölü yirmi beş çıkacaktır. onuncu sorumuz e, güzel bir soru arkadaşlar. Çok zor olmayan ama güzel bir soru. E, bir denklem vermiş size. Bakın rasyonel bir ifade. Denkleminde x aşağıdakilerden hangisine eşit olamaz diye sormuş. X hangisine eşit olamaz? Şimdi bakın burada ekranda gördüğünüz paydadaki ifade arkadaşlar y eksi iki. Yani biz y yerine iki yazamıyoruz. Neden yazamıyoruz? Çünkü paydayı sıfır yapıyor. E peki bu ifadenin sıfır olabilmesi için gerekli şart ne? üç x artı altı y eşittir sıfır olması. Ben şimdi y'yi iki yazamadığıma göre x'e de ne yazamayacağımı buradan anlarım arkadaşlar. Bakın y yerine iki yazarsam eğer üç x artı on iki eşittir sıfır. Dolayısıyla da üç x eşittir eksi on iki, x eşittir eksi dört çıkar ki bu y'yi iki yazdığımız zamanki durum. E demek ki y'yi iki yazamayacağıma göre x'e de eksi dört yazamayacağım demektir.